Time clauses, zaman bağlaçları. Bunların özellikleri bu bağlaçlarda her zaman zaman uyumu arıyor olmamızdır. Yani present'ta kullanıyorsak bu bağlaçları diğer tarafta da present ya da future olmak zorunda. Ama past'ta kullanıyorsak diğer tarafta da past olmak zorunda. Bu tarafta past kullanırken diğer tarafta present simple, present continuous ya da present perfect tense kullanamayız. En çok kafa karıştırılan kısım present perfect'ler oluyor. Çünkü onlar da geçmişte başlayıp etkisi hala sürdüğü için öğrenciler genellikle karıştırıyor. Onları da kesinlikle kullanmayacağız. Eğer bu tarafta past varsa diğer tarafta perfect olarak sadece past perfect olur. Bu tarafta present varsa diğer tarafta ya present perfect kullanabilirsiniz ya da future perfect kullanabilirsiniz. Burada kullandığımız en çok kullanılan bağlaçlar var. When, while, before, after. Bunlara daha önce bakmıştık birlikte. When neydi? Dığında, dığı zaman gibi. While iken anlamındaydı. Yani bir iş esnasında ne oluyorsa onu anlatırken kullanıyoruz. Before, den önce anlamında.
Öncesi.
Yani bir olaydan önce şunu yapıyordum gibi. After, den sonra anlamında. Şimdi burada yeni göreceğiniz bağlaç Once bağlacı var. Once'ın anlamı ınca, ince anlamına geliyor. İken anlamına da geliyor. Er ermez anlamına da geliyor. Bazen when gibi kullanılabiliyor. O yüzden once çeşitli anlamları var. As soon as ise er ermez anlamına geliyor. Bu tektir. Sadece o anlamda kullanılır. As soon as, er ermez. As soon as I graduated the university. Üniversiteden mezun olur olmaz. I found a new job. Yeni bir iş buldum.
Hocam bunlar nasıl aklınızda tutuyorsunuz? Ben şimdi ezberlesem.
Bunları mı? Yani uzun zamandır görüyorum ben. Yani bazen unuttuğum da oluyor ama tekrar edince hatırlıyorum.
Biz de 1,5 senedir görüyoruz hocam ama.
Kalmıyor. Yani bunu severek yapın, öğrenirsiniz. Biraz kendinize zoraki koyun.
Bana laf
Yani zorakiye bakıyorsanız olmaz. Mesela aramızda Elif de aynı. Elif de kendi öğrendi İngilizceyi. O da çok güzel aşama kaydetti. Severek yaparsanız daha iyi olur.
İngilizce
Yani akılda daha çok kalıyor. By the time var. By the time da e kadar anlamında kullanılıyor. Yine aynı şekilde past'ta kullandığımızda genellikle diğer tarafta past perfect alıyor. Aynı after ya da before'da olduğu gibi. Until yine aynı. Kendisinden sonra past, diğer tarafta past perfect alabilir. Yine e kadar anlamında. The moment iki anlamı var. Hem er ermez anlamında hem de Bir şey olduğu an diye anlatırken kullanırız. Mesela the moment I graduated from the university. Üniversiteden mezun olduğum an. Biraz er benziyor. Once'ı tekrar yazdım. Orayı görmeyin. Yanlış oldu. Şimdi cümlelerimize bakalım. Before'den önce demiştik. Before the police caught the thief last night, they had followed him for a long time. Eğer bağlaçlı bir cümleye denk geliyorsanız her zaman bu tarafta da olsa before veya bu tarafta da olsa ilk önce bağlaçlı kısımdan çevireceksiniz cümleyi. Eğer başlangıç kısımdaysa ortada mutlaka virgülle ayrılır. Polisler dün gece hırsızı yakalamadan önce uzun süre boyunca onu takip etmişler. Burada mesela past perfect kullandım. Onu takip etmişler. Burada da before ortada. She had injured fairly badly during her journey before she climbed to the mountain yesterday. Dün dağa tırmanmadan önce ne yaptık? İlk önce buradan başladık çevirmeye. Dün dağa tırmanmadan önce yolculuğu esnasında oldukça kötü bir şekilde sakatlanmış. Yine aynı şekilde perfect. Diyelim bunu present'ta kullandınız. O zaman bu şekilde imperative de kullanabilir. Normal cümle de yapabilirsiniz. Don't forget to call me before you fly to Germany. Almanya'ya uçmadan önce beni ara. Ya da beni aramayı unutma. Bu şekilde kullanabiliriz. Mesela burada şey de olabilirdi. Future tense de kullanabiliriz. Nasıl olurdu? He ya da I diyelim. Before I fly to Germany, I will call you. Seni arayacağım. Burada mesela direkt future tense kullandık.
Future. Hocam bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
Bu conjunction konularında fanboys'lar vardı. Onları nerede kullanıyorduk biz?
Hangisi? FANBOYS mu?
Fanboys, evet.
Onlar zaten zaman uyumu aramadığımız bağlaçlar.
Hı hı.
Genellikle durum cümlelerinde geliyor. Zaman uyumu yok. Mesela Almanya'ya gitmeden önce seni arayacağım. Fakat belki de aramam gibi. FANBOYS'lar genellikle öyle ek bir durumu anlatırken kullanılıyor.
Evet.
Onlarda zaman uyumu aramıyor.
Tamam.
Hiçbir zaman. FANBOYS'lar ne bu arada? For, but, and, or, so gibi kısa bağlaçlar.
Evet,
Onlarda herhangi bir zaman uyumu yok.
Normal kullanıyoruz. Sadece bu bağlaçlar özel zaman bağlaçları. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor her zaman. After bağlaçı var. After da den sonra anlamındaydı. My aunt made a cake after my friends came. Before'da olan kurallar burada da geçerli. Arkadaşlarım geldikten sonra teyzem bir kek yaptı. Burada mesela perfect'te kullanabilirdim. My aunt. Ama burada istisna olarak ne yapacağım? Perfect'i burada kullanmam gerekiyor. After my friends had came, my aunt made a cake. Yani öncelik durumu burası olduğu için past perfect'i burada kullanıyoruz. Bunu daha önce anlatmıştım past perfect konusunda. After the girls had bought a rope. Kızlar bir ip satın aldıktan sonra they played skipping rope. İp atlama oynadılar. Before ve after'da sormak istediğiniz bir soru var mı?
Bir.
Şimdi once'a bakalım. Once'a önce, ince diye söylemiştik. İken anlamında kullanılıyor. Yani iken anlamında ne? While ile aynı kullanılıyor. Dığında dedik. Nedir bu? When ile aynı kullanılıyor. Er ermez olarak kullanılıyor. Bu da hangisiyle? Bu da vardı. As soon as ile.
As
Yani burada aslında bir once bağlacı 3-4 tane bağlacın yerine gelebiliyor.
Evet, as soon.
O yüzden anlam olarak karşınıza farklı olarak çıkabilir. Şimdi bakalım burada örnek cümlemize. Once he get along with his boss a bit, he wanted rise for his salary. O patronuyla biraz iyi geçinince maaşında artış istedi. Mesela bunu inceyle kullandım şimdi. Ararmaz'da da söyleyebilirim. Patronuyla biraz iyi geçinir geçinmez maaşında artış istedi.
as.
Diğer cümlemiz Once a big earthquake happened in the city. Şehirde büyük bir deprem olunca mayor, belediye başkanı, declared state of emergency for city immediately. Acil olarak, hatta derhal şehir için olağanüstü hal bildirdi, ilan etti.
Yine ne yaptık? Past simple'a past simple kullandık. Hepsinde aynı şekilde zaman uyumuna devam ettik. Yani burada past varken kesinlikle burada present kullanmıyorsunuz bu şekilde. Kesinlikle past olması gerekiyor. As long as var. E kadar anlamında. Bunu ek olarak yaz dedim. Bir öğrencim sorduydu geçen ders esnasında. Bu da e kadar olarak çıkıyor karşımıza. As long as I live, yaşadığım kadar çalışacağım gibi. Yine burada da aynı. Present var. Diğer tarafta future tense var. As soon as ararmaz dedik. As soon as he came up with a brilliant idea for the project, he called to all members of company. Proje için parlak bir fikir bulur bulmaz, came up with var burada. Bulmak anlamında bulur bulmaz. O şirketin tüm elemanlarını, tüm üyelerini aradı. By the time e kadar anlamında. Bunu dersimizde görmüştük. İki halde gördük. Neydi? By, hatta üç halde gördük. Yani bir söyledik ki tarih varsa kendisinden sonra az önce future'larda mesela kadar anlamı katıyordu. By 1940, 1940'a kadar. Daha sonra nasıl gördük? Dedik ki by artı verb, verb ing görüyorsanız.
Arak erek miydi o zaman da?
Evet, bu da o anlama geliyordu. Erek anlamına. Bir de by the time olarak var. By the time'da ise e kadar anlamı katıyor. Mesela by the time scientists discovered to the solar system, anyone didn't believe that there were another planet. Bilim adamları güneş sistemini keşfedene kadar hiç kimse
No.
inanmadı diğer gezegenlerin olduğuna.
Baş.
Hatta burada şey kullansam daha iyi. Perfect.
I don't believe it.
Anyone hadn't believed diyebiliriz. Hiç kimse inanmamıştı diğer gezegenlerin var olduğuna. Diğer cümlemiz until e kadar anlamında. Until the school finishes. Okul bitene kadar I won't go to vacation with my family. Ailemle tatile gitmeyeceğim. Burada present simple kullandık. Burada future tense kullandık. Diğer cümlemizde until I went to vacation. Ben tatile gidene kadar Euro and dollar increased dramatically for abroad vacation. Yurt dışı tatili için dramatik şekilde ya da önemli şekilde dolar ve euro arttı.
Son bağlacımız ise the moment. Burada ise yine aynı er ermez anlamında kullanılıyor. Bir de o dediğim mezun olduğumda gibi, olduğunda, olduğun an gibi. The moment I got a raise on the company, şirkette bir artış aldığı an, ya aldığım an ya da alır almaz. I felt like an important person. Önemli bir insan gibi hissettim. The moment she saw the poster, o posteri gördüğü an ya da posteri görür görmez. She burst out a laughter. Burst out patlatmak anlamı.
Bu Kahkahaya boğulmak mı?
Bir kahkaha patlatmak.
Hmm.